Türk Medeni Kanunu Madde on dokuz. T M K on dokuzuncu madde. Türk Medeni Kanunumuzun on dokuzuncu maddesi şu şekildedir. Madde on dokuz Yerleşim yeri bir kimsenin sürekli kalma niyetiyle oturduğu yerdir. Bir kimsenin aynı zamanda birden çok yerleşim yeri olamaz. Bu kural ticari ve sınai kuruluşlar hakkında uygulanmaz. Başlık. T M K on dokuzuncu maddesinin ait olduğu başlık ismi, KİŞİLER HUKUKU. Gerekçe. Türk Medeni Kanunu on dokuzuncu maddesinin gerekçesi ise şu şekildedir. Yürürlükteki kanunun on dokuzuncu maddesini karşılamaktadır. Maddede ve konu başlığında kullanılan ikametgah terimi yerine günümüz diline de uygun olarak yerleşim yeri terimi kullanılmıştır. Aynı şekilde maddedeki ticari ve sınai müesseseler deyimi yerine ticari ve sınai kuruluşlar deyimi kullanılmıştır.